Bizim fakirhaneye varmadan müsaadenizle Feyza Hanım'la bir 5 dakika bir şey istişare etsem.
Tabii, tabii. Kızım fazla üşütme olur mu?
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Ben düşünmüşüm ama tek başıma karar verememişim. Yo, Allah'a şükürler olsun. Bir sıkıntı yok. Her şey yolunda. Yarın da büyük gündür. Açılış var. Ama bu Akkurularla demirciler arasında bir sulh mevzu var.
Güç mesele.
Heh. Vallahi benim niyetim bu güçlüğü aşmaktır. Ya ben yarın bunları davet edeceğim. Edeceğim de kime gitsem, ne yapsam, ne etsem karar verememişim. Vallahi iki aile de büyüktür. Bağışları da kavidir. Sen ne diyorsun Feyza Han?
Akyüzlü hanımları barıştırırsan iki aile de gelir zannımca. Hem sulh için yarından daha güzel bir bahane mi var?
Hay senin aklına kurban. Öyle edeyim ha. He he öyle edeyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum, ne konuştun kızla?
Akıl danıştım ana.
İhtiyacın mı var? Sen Sadi Hüdayi Hazretlerine akıl verensin. Nasıl takdir ediyor seni? Yarın desen nikah tarihi şu gün olsun he diyecek.
Ben niye diyeyim ana? Hı? Ben niye diyeyim? Feyza'nın kendi ağzıyla söylemesi dururken ben niye diyeyim?
Akıllı oğlum benim. Haddimi aştıysam affedersin.
Estağfurullah. Anam. Anam. Ciğerim. Yalnız senin bir şeyi halletmen gerekiyor ha.
Hayırdır inşallah. Nedir?
Yarın sabah ilk iş şu demircilerle Akkuruların hanımlarıyla bir görüş. Barıştırasın ha. Sana itimadım tamdır.
Sen nasıl buyurursan aslanım.
Haydi devam et.
Vallahi Allah affetsin. Ramazan mübarek ayda insanın nefsi şöyle güzel kahvaltıları özlüyor. Yedik içtik, doyduk, Allah'a şükürler olsun, elhamdülillah. Ama nefis büyük imtihan. Vallahi de büyük imtihan, billahi de büyük imtihan ya. Bunların ürünleri organiktir ha. Yani doğal. Vallahi şu kahveyi bile kumda yapıyorlar. Fanidirler.
Ha.
Yok. Yok yok, fani derken bizim bendelerden bahsetmiyorum ya. Ya fani insanlardır ha, ölümlüdür yani.
Anlayacağım inşallah.
Anlamaya ne var? Anlaşacağız. Allahu Teala'nın izni, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatiyle anlaşacağız inşallah. Naim Efendi, ben Sadi Hüdayi Hoca'nın yaptıklarını tartışmam. Ama sen de ben de akraba olacağız ha. Akrabalık mühim. Her külfetin altında bir nimet vardır derler. E sen de şimdi bir külfet içindesin. Vallahi de bu nimetlerden tadacaksın. Billahi de bu nimetlerden tadacaksın ya. Vallahi eğer haddimi aşmayacaksam ki ben nefsimden Allah'a sığınırım.
Amenna.
Ben onunla konuştum. Yani Sadi Hüdayi Hoca'yla ha, senin namına konuştum. Dedim onunla ben alakadar olayım. O yüzden diyorum ki bu saatten sonra benle çalış. E tabii sen de istersen ha.
Valla ben işte kaçma, külfetten de korkmam.
Ay maşallah ya. Ya maşallah. Sana şifa olsun ya. Ben adamı gözünden tanırım. Kamyon dolusu adam çalıştırmışım ha yıllardır. De hadi hayırlı olsun.
Olsun da ben ne iş yapacağım tam olarak?
Naim Efendi, hepimiz fanilerin, ki bu sefer bizimkilerden bahsediyorum, bunlar değil, temsilcisi sayılırız ya. Reklamda buna marka elçisi diyorlar. Duruşunla, konuşmanla, bakışınla, kılık kıyafetinle, her şeyinle ya. Ya bir arkana yaslan. Ya bir rahatına bak. Şöyle bir at kendini. Ya Naim Efendi, elçisin sen, elçi. Kalkalım sana bir katlık alalım.
Katlık?
Elbise, takı. Hem öyle daha efektif olur. Aslanım bir bak.
Oğlum patronuna selam söyle tamam.
Ya ben anlamadım. Ben ne iş yapacağım tam olarak?
Tam olarak ben ne dersem o. Daha iyiydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.